19. Söz 10. Reşha. İşte bak ne kadar merakaver, ne kadar cazibedar, ne kadar lüzumlu, ne kadar dehşetli hakaiki gösterir ve mesaili ispat eder. Bilirsin ki en ziyade insanı tahrik eden meraktır. Hatta eğer sana denilse yarı ömrünü yarı malını versen, kamerden ve müşteriden biri gelir, kamerde ve müşteride ne var ne yok ahvalini sana haber verecek. Hem doğru olarak senin istikbalini ve başına ne geleceğini doğru olarak haber verecek, merakın varsa vereceksin. Halbuki şu zat öyle bir sultanın ahbarını söylüyor ki, memleketinde kamer bir sinek gibi bir pervane etrafında döner. O arz olan o pervane ise bir lamba etrafında pervaz eder. Ve o güneş olan lamba ise o sultanın binler menzillerinden bir misafirhanesinde, binler misbahlar içinde bir lambasıdır. Hem öyle acayip bir alemden hakiki olarak bahsediyor ve öyle bir inkılaptan haber veriyor ki, binler küre-i arz bomba olsa patlasalar o kadar acip olmaz. Bak onun lisanında El-Gariyatu, İze Semaun Feteret, İze Şemsu Kuvviret gibi sureleri işit. Hem öyle bir istikbalden doğru olarak haber veriyor ki şu dünyevi istikbal ona nispeten bir katre serap hükmündedir. Hem öyle bir saadetten pek ciddi olarak haber veriyor ki, bütün saadet-i dünyeviye ona nispeten bir berki zailin bir şemsi sermede nispeti gibidir.